Selam dostlar, bir dönüşüm videosuna daha hoş geldiniz. İyisinizdir umarım, her şey yolundadır. Ben köydeyim yine ve üretmeye devam ediyorum. Bugün elimizde şöyle bir parça var. Bunu ormana doğru yürüyüşe çıktığımda yol kenarında buldum. E, tamamen yosun tutmuş, içinde mantarlar falan var. Ama e, bakalım istediğim şeye dönüşebilecek mi çok merak ediyorum. E, bunu şimdi tertemiz bir hale getireceğim. Bu bu arada kabuk değil arkadaşlar. Ben de ilk önce kabuk sandım. Kabuk olsaydı bunu işlemek çok zor olurdu. Daha doğrusu bir arada tutmak zor olurdu. Epoksi falan dökmek gerekir e, onu koruyabilmek için. Ama bu ağacın kendisi zamanla çürümüş, zamanla e, tamamen dökülmüş, yanmış hatta bir yerde. Belki de yakmışlar e, yan tarafını. E, o yüzden bundan güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. E, ben de bilmiyorum çünkü harap bir şey var elimde. Şimdi ben bunun temizliğine geçeceğim. Temizliğini yaparken de e, şöyle oyma makineme bir tel fırça ucu taktım. Bununla e, ondan sonra yine taşlama makinemi, bu motorlu testerenin taşlama versiyonu. <laughs> Taşlama makinesine takılan başı. E, bunu kullanacağım oyarken falan. Onun dışında zımpara makinesi, ıskarpelalar şöyle e, kazımak için şu ıskarpelaları kullanacağım. Ondan sonra da e, en sonda zımparayla, zımpara makinesiyle iyice bir temizliğini yaparım diye düşünüyorum. E, bakalım nasıl çıkacak temizlendikten sonra ortaya, ne kadar işleyebileceğiz göreceğiz. E, ben şimdi ufaktan çalışmaya başlıyorum. Daha sonra temizliği bittikten sonra konuşuruz zaten.
Sonunda bitti temizliği. Harika bir parçam oldu. Tozu dumana kattım yine. Böyle işler yaparken böyle bir maske kullanmayı unutmayın sakın. Çünkü çok fazla taş fırlatıyor. Ee, üstündeki çapakları fırlatıyor. Aman yani yüzünüz gözünüz dikkat edin. Elinize de eldiven takın mutlaka. Parça bu oldu. Kendi başına bile heykel gibi bir şeye dönüştü. Şöyle bir form vardır ya, şu şekilde koyup da aslında bir e, ne derler ona, midye kabuğu gibi bir heykele dönüştü aslında. Ama biz çıktığımız yoldan devam edelim ve e, bunu meyve tabağına, sunum tabağına dönüştürelim. Şimdi buna e, ilaç atacağım arkadaşlar. Su bazlı bir e, böceklere karşı, kurtlara karşı ve çürümeye karşı koruyan ve e, sağlamlaştıran bir ilaç atacağım üzerine. Onun kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra da sadece şuraya tek bir dekoratif bir ayak yapacağım ve buraya bastığı zaman bütün problem ortadan kalkacak. Başka bir tarafında var mı bilmiyorum öyle bir durum. Koyduğumuzu varsayalım. Evet, sadece burası aslında. Öbür taraflara çok gitmiyor. Evet, belki şu arkaya da belki görüntü olsun diye şu arkaya da bir tane koyarım. Şuraya iki tane ayak koyayım o zaman ben. Daha sağlam olsun. İki tane ayak yapıp e, bunu stabil hale getireyim ondan sonra. Ayakları yapıp da monte ederken zaten tekrar görüşürüz. İlaçlama işlemi bitti. Artık kurumaya da başladı. Şimdi bu ayakları yapmaya geçebilirim. Ayakları yaparken elimde şöyle kavela, çubuk kavelalar var. Bunları ben ağaç birleştirmek için kullanıyorum ama e, zarif duracağını düşündüğüm için bundan yapmaya çalışacağım. Şöyle yakından da göstereyim, şu şekilde parçalar. Bunları ince ince, yani kısa kısa kesip arka tarafına matkapla delik delip bunları sağlam bir yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Ondan sonra bakalım nasıl duracak. Bir de uçlarını e, sivrilteceğim e, şeyle, zımpara makinamla birazcık form vereceğim uçlarına, ayakların bastığı yerlere. Bakalım nasıl duracak. Ben şunları bir halledeyim, tekrar görüşürüz.
Ayakları da monte ettim. Onlar da kurudu. Ağaç da tamamen kurudu. E, ilaç da kurumuş oldu. Şimdi son safhaya geçiyoruz. E, yapacağımız şey bunun boyasını ve verniğini atmak. Ondan sonra hazır bir hale gelecek. Tabii boyayı verniğe atmadan önce ince bir e, sünger zımparayla şu pütürleri tekrardan alacağım. Hatta vernik attıktan sonra kurumasını bekleyip e, ince bir zımparayla, dört yüzlük bir zımparayla tekrardan iç tarafını zımparalayıp tekrar bir kat daha vernik atacağım. Atacağım vernik su bazlı olacak. Bunu ben böyle koskoca tenekedeydi ayırdım şişeye. Ee, su bazlı şeffaf e, bir vernik atacağım. E, sadece ama bu tarafa şeffaf vernik uygulayacağım. Arka tarafına verniği atmadan önce şöyle bir e, renklendiricim var. Koyu bir kahverengi tonunda. E, arka tarafı tamamen bununla boyayacağım. Ondan sonra bu kuruduktan sonra e, her tarafına verniğimi atacağım ve bitmiş olacak. Bakalım bunları yaptıktan sonra nasıl gözükecek? Şimdi ben şu boyama işlemine geçiyorum. Yine kompresör kullanacağım. Burada kompresörün avantajı var. Dışarıda olduğum için rahat rahat hızlı bir şekilde boyayabiliyorum. Bir kompresörle şu boyamalarımı yapayım. Kurusunlar. Ondan sonra tekrar son haliyle konuşuruz.
Evet, ilk kat verniği attım, kurudu. Sonrasında bir gün geçti ve ertesi gün tekrar bir kat daha vernik attım. Yani dün ve bugün yağmurlu hava. E, dün o verniği atarken onun için görüntü çekmedim. Ama bugün hazır yağmur durmuşken ve cıvıl cıvıl kuşlar ötüyorken e, son halini çekip size göstereyim dedim. E, parçamız bitti. İkinci kat vernik de kuruduktan sonra şöyle göstereyim. Ayakları şu şekilde oldu ve burası kahverengiye boyadım. Üstüne tekrar iki kat vernik attım. Ve ön tarafı da parıl parıl parlıyor şu anda. <laughs> Ben şimdi bunu yukarı götüreceğim. Üstüne meyvelerimi koyup size tekrar e, görüntüsünü göstereceğim. Ama bir dönüşüm videosunun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bakalım bir dahaki videolarda neler nelere dönüşecek. Bay bay.